It's too late. You're in the dark side. Don't make a
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda cumartesi maçlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Açıkçası e, cumartesi maçlarına şöyle baktım, biliyorsunuz e, cumartesi günleri radyoda yayın yapıyorum. O yüzden bütün maçları hemen hemen gözden geçirdim. Hani bu sefer böyle uzun analizler yapmayayım. İsterseniz yarın sabah analiz dinlemek istiyorsanız radyoya gelin. E, bu sefer üç tane kupon yapayım dedim. E, geçen de zaten yorumlarda bir arkadaş da belirtmiş, abi kupon yap, hani bize kuponlarını paylaş falan diye. üç tane kupon yaptım. E, bir tanesi korner kuponu arkadaşlar. Bir tanesi normal e, standart böyle işte favorilerin olduğu bir kupon. Bir tanesi de böyle dört maçtan oluşan altı kırk altılık oranı olan bir kupon. İşte totalde hepsinin oranı otuz ediyor arkadaşlar. Bu arada e, bu cuma maçlarından bahsedelim. Cuma videosunda e, şöyle bakalım. Sabahtan kazanmaya başlayalım demiştik. Adelaide United Melbourne City maçı vardı. Deplasman bir buçuk üst, karşılıklı gol var üst, iki buçuk üst. E, ilk yarı karşılıklı gol var. Her şey geldi arkadaşlar neredeyse maçta. E, gayet güzeldi. Tarafına bulaşmak isteyenler kaybettiler. Hani ben kazanacağını düşünüyordum açıkçası. E, maç sonucu iki ama dedim ki gollerini alalım. Deplasman bir buçuk üstü net bu maçtaki e, ana tahminimdi. bir elli iki idi oranı. Efendime söyleyeyim. Deplasman iki buçuk üstü bir seksen yedi, şey, iki seksen yedi idi ama ev dört iki kazandı. Güzel maçtı. Hatta canlı ücretsiz Telegram grubunda da değerlendirdik biz arkadaşlar. Bugün çünkü tümden oradaydık. Ee, siz de takip edebilirsiniz ücretsiz Telegram grubundan. Şöyle oraya linkini bırakayım. Kendi yorumun altına da bırakıyorum ayrıca arkadaşlar. Oradan gelebilirsiniz. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratırsanız oradan bulabilirsiniz. Ee, bu arada Radyo Gol'de yayın yapıyorum. Radyo Gol'den de on iki iki arası cumartesi günleri dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve bugünün yavaş yavaş maçlarına gelmeden diğer maçlarına bakalım. Dortmund Leipzig maçı karşılıklı gol var üst, mis gibi karşılıklı gol var. Ana tahminimde zaten karşılıklı gol var üstü, iki buçuk üstü, e, her şekilde gelir demiştik. Geldi. Real Sociedad Cadiz maçı henüz bitmedi. E, ama Cadiz'den şey, e, Real Sociedad'dan bir gol bekliyorum. Onların çünkü Avrupa Kupası maçı olduğu için yedeklerle başladılar. Napoli kazanamadı maalesef. bir sıfır kaybetti. E, aslında çok güvendiğim maçlardan bir tanesiydi. Hatta günün en güvendiğim maçlarından biriydi. Alanyaspor bir sıfır kazandı demiştim. Teknik direktör etkisiyle Alanyaspor kazanır bu maçı. Onun da iki kırk beş oranı vardı arkadaşlar. Ama gittik biz yurt dışı kuponunda bir buçuk üstüne aldık. Kırmızı karttan sonra o da yattı maalesef.
Ama tabii e, tarafını almıştım açıkçası. Ben bir taraf kuponum var. Hatta şu an eğer Nice kazanırsa mesela o kuponum geliyor olabilir. Şu an iki bir bir berabere devam ediyor. Canlıda takip edenler Nice golü alabilirler bence. Nice çünkü sanki üçüncü golü atıp maçı kazanacak diye düşünüyorum. Hatta Ersin'in kuponunda da vardı bu maç. Evet arkadaşlar, gelelim kuponlara o zaman. Yarın çok güzel maçlar var gerçekten. O yüzden bize katıldan katılmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Muhakkak, çünkü bir sürü maç değerlendiriyoruz. Canlı e, tahminler yapıyoruz. Aynı zamanda kuponlar paylaşıyoruz. Muhakkak bekleriz katıla. E, katı, kanaldan faydalanıyorsanız da ayrıca mesela teşekkürler e, diye, süper teşekkür diye bir şey var. Bir defalığına mahsus, hani e, çok işte mesela tutturdunuz sayemizde falan, oradan e, teşekkür edebiliyorsunuz. Sticker gönderebiliyorsunuz. Ya da katılın sadece destek için olan kısımları var. Oradan da bize katılabiliyorsunuz arkadaşlar ki biz de hani emeğimizin karşılığını bir şekilde alabilelim diye. E, Bu da şeyin yöntemi. Bu işin yöntemi bu yani. Ya da mesela like atıyorsunuz sadece, o da olur. Yorum yapıyorsunuz, o da olabilir. Yani herkesin gönlüne göre arkadaşlar. Evet, devam edelim. Gelelim birinci kuponumuza arkadaşlar. İlk kuponum Stuttgart Bayern maçında. Bayern'i biliyorsunuz Paris Saint Germain'de Şampiyonlar Ligi maçı var. Deplasmanda bir sıfır yenmişti. Şimdi kendi evinde Paris Saint Germain'i ağırlayacak. O yüzden oranları yüksek açmışlar. <laughs> Ama şu an Bayern gerçekten inanılmaz makine gibi oynamaya başladı tekrar. Mane bile iyileşti hatta. Cancelo'nun eklenmesiyle takım inanılmaz bir şeye dönüşmeye başladı. Hem defansif olarak kurguda da başarılılar. Aynı zamanda ofansta, ofansta da başarılılar. Karşılarında da Stuttgart gibi aslında son iki maçta şu Bayern'e çelme takmış bir takım var. Bu maçta ben Bayern'in kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bugün Dortmund kazandı arkadaşlar. Dortmund iki bir kazandı ve şu an ligde liderliğe yükseldi. Bayern'in de Stuttgart'ı geçerek liderliği geri almasını e, bekliyorum ve maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü bir altmış beş. Gayet güzel değerlendirilebilir. Bu maçın korneri de değerlendirilebilir arkadaşlar. sekiz buçuk üstü korneri. Ama ben burada sadece iki ve iki buçuk üstünü alacağım bir taraf kuponu yaptığım için. Bir de Premier Lig'den Arsenal'la Bournemouth'un mücadelesi var arkadaşlar. Arsenal'da şampiyonluk mücadelesi veriyor biliyorsunuz. Liglerin en formda takımlarından bir tanesi. Bournemouth'ta deplasmanda kötü. Ayrıca ligden de düşebilecek takımlardan birisi. Bournemouth'un Arsenal'da diş geçirmesi çok zor görünüyor bana. dört buçuk altı ve bir, bir otuz sekiz oranı arkadaşlar. Güzel bir oranı var. Toplamda iki yirmi yedi bu iki maçı kombinliyorum. iki yirmi yedilik bir oran ediyor arkadaşlar. Neymiş tekrar söylüyorum. Stuttgart Bayern maçı iki ve iki buçuk üst. Arsenal Bournemouth maçı maç sonucu bir ve dört buçuk alt. Hani yazmıyorsun falan diyorsunuz ya arkadaşlar. Bugün mesela sadece kupon yaptığım için maçları yazmadım haliyle. Gelelim ikinci kuponumuza.
İkinci kuponumuzda Türkiye'den bir maçımız var. İlk maçımız Türkiye'den Trabzonspor Ümraniyespor mücadelesi. Trabzonspor'un evinde çok iyi bir performans gösterdiğini biliyoruz. Deplasmanlarda biraz kötü performans gösteriyorlar ama evde gayet iyiler. Yeni eklemeleri var. Ümraniyespor'un da yeni transferleri var ama bu maçı aslında özetleyen şey bence korner olacak. Çünkü iki takım da çok korner kullanan takımlar. Trabzonspor kendi evinde ilk yarılarda çok korner kullanıyor. Ümraniyespor içeride dışarıda çok korner kullanıyor. Trabzonspor ilk yarıdan bence maçı çözmek isteyecek, saldıracak ve erken bir golü bulabilecek diye düşünüyorum ben açıkçası. Ümraniyespor'da karşılık vermek için korner kullanacak diye düşünüyorum. Çünkü kanat hücumlarıyla saldıran bir takım. İlk yarı dört buçuk üstü kornerini alacağım Trabzonspor Ümraniyespor maçının. E, beklentimi de söyleyeyim. Trabzonspor'un bir buçuk üstü atacağını ve e, maçı kazanacağını, kazanmasa bile maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama e, maçın korneri daha mantıklı görünüyor bana. dokuz buçuk üstünü açmışlar ana baremi. Bence o da geçilebilir. Ama e, ilk yarı dört buçuk üstü mantıklı. E, bir kırk dokuz oranı var. Gelelim ikinci korner maçımıza. O da Union Berlin'le Köln mücadelesi. Zaten ligin en çok e, korner kullanan takımlarından biri Köln. Deplasmanda bile beş nokta yedi e, korner kullanıyorlar. Union Berlin'in de kendi evinde dört nokta sekiz civarında bir ortalaması var arkadaşlar. O yüzden bu maçta ben sekiz buçuk üstü korneri düz olarak değerlendireceğim. Union Berlin'in kazanacağını düşünüyorum maçı. Deplasmanda çok kötü bir Köln var arkadaşlar. O yüzden bu maçta kornerini alacağım. Bir Almanya maçı sonuç olarak. Union Berlin kazanır da deneyebilirsiniz. Bence bu da ideal bir tahmin. bir sıfır, iki sıfır gibi bir Union Berlin galibiyeti bekliyorum açıkçası maçtan. Belki daha, daha gollü de olabilir. Ama sekiz buçuk üstü kornerinin net olduğunu düşünüyorum maçın. Trabzonspor'un Trabzonspor maçının ilk yarı dört buçuk üstü korneriyle birleştireceğim ikisini arkadaşlar. Bana da çok mantıklı göründü açıkçası. Evet, devam edelim. Üçüncü kuponumuza gelelim arkadaşlar. Ee, bu arada bugün mesela şu Fenerbahçe'nin e, tarafsız taraftarsız oynaması ile ilgili Ali Koç'un şeylerini dinledim, açıklamalarını dinledim. Hem e, Fenerbahçe T V'de hem aynı zamanda e, radyoda da zaten gelirken yayınlıyorlardı. E, açıkçası yani bana da çok mantıksız geliyor. E, neden taraftarsız oynansın ki yani? Yok işte açıklamalar falan gördüm. İşte o açıklamaları okudular zaten. Bilmiyorum, takip etmişsinizdir belki. E, açıkçası bir haksızlık olduğunu düşünüyorum ben. E, taraftarı sahalardan, e, seyirci olmayı, olmaktan men etmemek gerekiyor bence. E, sonuç olarak tabii ki neden olduğunu bunu hepimiz biliyoruz. İşte hükümet protesto edildi falan. E, ondan sonra şey Devlet Bahçeli çıktı işte e, bu bundan sonra maçlar şeysiz seyircisiz oynansın falan öyle dendi. Yani arkadaş böyle bir şey olur mu yani? Siz kazanıyordunuz. Hani bu ülkeyi yönetirken de bu maçlar oynanıyordu. E, siz iyi yönetemezken de belki e, insanlar protesto edebilirler, kendi hakları diye düşünüyorum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Bundan dolayı da maçları böyle e, seyircisiz oynatmak bana çok mantıksız görünüyor açıkçası. E, bakalım e, olacağına varır diye düşünüyorum. E, açıkçası arkadaşlar. Tabii ki şeye geri dönelim. Kuponumuza geri dönelim biz ama gündemden de azıcık bahsetmek gerekiyor. E, Altılı Masa'da Meral Akşener'in Altılı Masa'dan ayrılması mesela beni hakikaten e, çok şaşırttı. Yani son dakikaya kadar e, bugün aslında günün şoku buydu yani şeyde de. E, herkes herkesin arasında konuşulan mevzulardan bir tanesi de buydu. E, o da ilginçti. Günün ilginç bir gelişmesiydi gerçekten. E, o da beni şaşırttı. Daha neler göreceğiz diyeceğim. <laughs> Daha da bir şey demiyorum yani. Evet, gelelim üçüncü kuponumuza. Ee, bugünümüzü biraz böyle bu, bunlarla muhabbet ederek, yani bu konuların üzerine konuşarak geçirdik de o yüzden yani sizinle de paylaşmak istedim. Siz de isterseniz fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, zaten hani çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Hani ülkeyi böyle e, resmen hani salladılar. Hani yani zaten çok büyük bir deprem oldu. İnsanlar yerle bir oldu. Ülkenin yüzde on beşinin yaşadığı, nüfusunun yaşadığı bir yer e, tamamen yerle bir olmuş durumda. E, çok üzücü şeyler yaşıyoruz. Her gün izliyoruz. Tabii ki üzülüyoruz. Hani işimizi yapmaya çalışıyoruz bir yandan da. Bu da benim işimin bir parçası sonuç olarak bu işten aynı zamanda para kazanmaya çalışıyorum yani. E, takdir edersiniz ki. O yüzden hani iş olduğu için yapıyorum. Yoksa açıkçası hani yapmazdım yani. Şu e, konjonktürde <laughs> yani maç konuşulacak hali yok aslında bakarsınız ama e, takip edenler var. Düzenli bir şekilde bir algoritma var. O algoritma e, aksamasın diye yayın yapmak zorundayız. O yüzden böyle bir e, video yaptım. Onu da açıklamasını yapmış olayım arkadaşlar. Gelelim üçüncü kuponumuza. Burada da birkaç tane maç seçtim arkadaşlar. Aradan kafası, kafanıza yatanları alıp tekli, ikili kombin, işte üçlü kombin yapabilirsiniz. Zaten şu ana kadar e, bir, iki, üç, dört tane takımın maçından bahsetmiş oldum. Şimdi de bir dört e, maç daha var. Bunlardan da bahsedeyim. İsviçre'de Winterthur'la Young Boys'un mücadelesi var. Young Boys bu maçı kazanır arkadaşlar. bir kırk beş oranı var maç sonucu ikinin. Net. İsteyen bunun oranı arttırmak için bir buçuk üstü ve iki alabilir. Deplasmanda güvenmeyen, hani kuponun dışında söylüyorum. Ama kupona ben sadece düz kazanırını aldım Young Boys'un arkadaşlar. Brighton West Ham mücadelesi var. Brighton'ın ev bir buçuk üstü atacağını düşünüyorum West Ham'a. West Ham'ın çünkü Avrupa Kupası maçı da var arkadaşlar. O yüzden Brighton bence West Ham'ı West Ham'a iki tane atabilir. West Ham zaten deplasmanlarda hem gol atmakta sıkıntı çekiyor. Brighton da kendi evinde formda bir takım. Ev bir buçuk üstün oranı da güzel. bir altmış sekiz oranı var. İkinci maçım da buydu arkadaşlar.
Union Berlin e, maç sonucu bir. Burada da mesela tarafını aldım. Gerçekten hani günün güvendiğim maçlarından bir tanesi. bir altmış dokuzda bunun oranı var arkadaşlar. Wolverhampton Tot-, Tottenham mücadelesinde de arkadaşlar bir elli yedide bunun oranı. Wolverhampton bir sürpriz yapıp Tottenham'ı yenebilir bu maçta diye düşünüyorum. iki bir gibi, üç bir gibi yenebilir. Ha, belki iki iki falan biter ama karşılıklı gol var olur gibi görünüyor bana bu maç. Tottenham maçında karşılıklı gol varı da bir elli yedi. Toplamda arkadaşlar Young Boys kazanır, Brighton bir buçuk üst atar, Union Berlin kazanır, Wolverhampton maçı karşılıklı gol var. Bunlar da günün diğer tahminleri. Ee, üçüncü kuponumda altı kırk altı oran arkadaşlar diyorum ve yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Yayını kapatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, iyi hafta sonları diliyorum hepinize. Ee, güzel maçlar seçtiğimi düşünüyorum. Aynı zamanda dediğim gibi hani katılda biz zaten haftanın hafta sonunun bütün maçlarını değerlendireceğiz. Hem canlı olarak, e, değerlendireceğiz hem kupon olarak değerlendireceğiz. O yüzden hepinizi katıla bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bir de size skor sorayım mesela. Bugünkü, e, Kayseri Spor Fenerbahçe maçının skorunu sorayım. Bu maçta penaltı olur mu mesela? Onu sorayım. E, ne diyorsunuz? E, bence penaltı olacak o maçta. <laughs> Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet. Şöyle bakalım kimler gelmiş. Ee, benim şeyimden dolayı dondu. İyi yayınlar demiş Fatih Akkaş. Eyvallah. Ee, Arsenal ilk yarı bir olur mu? Olabilir. Bence de. İlk yarıları genelde kazanıyor Ar-, Arsenal. Mantıklı. Emeğine sağlık demiş Metin Yeşildağ. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Benfica ilk yarı golü attı arkadaşlar. Bunu da ücretsiz Telegram'a vermiştim. Umarım değerlendiren olmuştur. Ee, diyelim ve yavaş yavaş.